SİVASSPOR Giresunspor maçının hazırlıklarını sürdürdü. Spor Toto Süper Lig'in 31. haftasında deplasmanda GZT Giresunspor'la karşı karşıya gelecek olan Demir Grup SİVASSPOR, yaptığı antrenmanla karşılaşmanın hazırlıklarına devam etti. Teknik direktör Rıza Çalımbay yönetiminde basına kapalı gerçekleştirilen antrenman 1 saat 45 dakika sürdü. Isınma hareketleriyle başlayan idmanda 5'e 2 top kapma, pas ve pres çalışmaları yapıldı. Ardından çabukluk çalışmaları gerçekleştiren kırmızı beyazlı ekip son bölümde birebir hücum ve savunma çalışmaları yaptıktan sonra çift kale maçla günü tamamladı. Sakatlığı bulunan Pedro Henrique takımdan ayrı koşu yaptı. GZT Giresunspor'la Demir Grup SİVASSPOR 2 Nisan Cumartesi günü saat 13.30'da Çotanak Spor Kompleksinde karşı karşıya gelecek.